Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi dokuz Mart Adana Cuma günü yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Gördüğünüz gibi bakın üç farklı ilimizde program var uzun bir süre sonra ve bence e, çok iyi bir e, şey denk gelmiş, üçleme denk gelmiş. Adana, İzmir, Antalya gerçekten peş peşe. Hem çim, hem kum, hem sentetik hepsi var. Bütün gün boyunca bir buçuktan arkadaşlar on bir buçuğa kadar yarış var. İnanılmaz bir program. Bayağı yarışa doyacağız. Ee, Adana'daki yarış tahminlerine geçmeden önce arkadaşlar İzmir ve Antalya tahminlerinde yayında olduğunu tekrar söyleyeyim. İzmir'de altı koşu, Antalya'da dokuz koşu var. İkisini de izlemenizi tavsiye ediyorum. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim ve tabii ki e, katıl üyesi olarak veya teşekkürler butonundan da bize destek verebileceğinizi hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde başlayalım tahminlerimize. bir buçukta ilk yarış on dört handikap üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı olacak. sekiz safkanın iştirak edeceği bir mücadele. Favorimiz on iki gün evvel kazanan Ercan Çankaya ile iki numara Çağan'ımdır. Ardından tabii ki bir numara Hırçın Kartal son yarış ikinci kalsa da uzun bir aranın ardından gelip ikinci olduğunu unutmamak lazım. O yüzden bu atı da burada net bir şekilde yazmamız gerekiyor. Sonra bence e, çıkış yapan bir isim burada. dört numara Aternitas Mehmet Akyavuz'la birlikte bu atı da ilaveleri arkadaşlar ekledim. E, otuz dört gün evvel üçüncü olmuş bir isimden bahsediyoruz ve son üç yarıştır da iyi gelen bir performansı var. E, açıkçası dört numara Aternitas neden olmasın dedim, ekledim. bir iki dört arkadaşlar üç atlı bir oyun. Sıralama olarak iki numara, bir numara, dört numara şeklinde iki bir dört şeklinde sıraladık. iki numaranın bu arada bir yirmi dokuz yirmi gerçekten yani çok iyi bir derece. Bakın şöyle göstereyim. Burada hani bir yirmi dört elli üç olarak görüyorsunuz belki pist rekoru ama hani daha yeni üç yaşına girmiş atlar bunlar birazcık daha e, baktığımızda bir yirmi dokuz yirmi bu grup için bu grup için hani on dört handikap grubu için çok iyi bir derece bir yirmi dokuz yirmi. Gelelim ikinci koşuya saat ikide Maiden dört yaş Araplar bin üç yüz kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda bir numara Kafkas Pınarı ile başlayacağım. Yani beş yarıştır tabela yapan bir at, bu atı yazmazsak zaten çok ciddi risk almış oluruz. O yüzden ekledik kesinlikle. Ardından Mehmet Salih Çelik'in bineceği burada altı numara Sızırlı Yiğit var. Bu atı yazdırıyorum. Sonra Fatih Sultan Mehmet Sansar'da sekiz numara Lulu diyeceğiz. Yani Lulu'nun da şansı var. on gün evvel dördüncü kalmış olsa da yine ben bu atın da şansı olduğunu düşünüyorum. Tıpkı Sızırlı Yiğit'in son kum yarışı dördüncü olması gibi. Ee, yine bu atın da burada şansı var arkadaşlar. Ee, bir altı sekiz muhtemel oyun gibi duruyor ama e, bir sürpriz adayı olarak, yani ne kadar sürpriz denebilir orası ayrı bir konu ama ben Hışman Çizik'le Cesur Adam'ı da burada e, Cesur Adam'ı da burada ilave ettireceğim. on gün evvel altıncı olsa da bir önceki yarış dördüncü kalan bir safkan. Şöyle bu atı biz her türlü önerecektik ama yani Hışman Çizik'in binmesi birazcık e, ganyan açısından e, Safkan'ın cazip olma ihtimalini güçleştirdi diyebilirim. Hani Hışman Çizik bindiği için at bir anda favorilere gelebilir. Ee, yani dilerim ki böyle bir durum olmaz. Biz de burada bu atın cazip durumundan faydalanabiliriz eğer gelirse. Tabii ki bir numara Kafkas Pınarı öncelik, sonra altı Sızırlı Yiğit, sonra sekiz Lulu, ardından dört Cesur Adım şeklinde bir sıralamayı yaptık. Üçüncü koşu saat iki buçukta dört safkanın start alacağı bir mücadele. Arkadaşlar şart beş düzeyinde bir yarış izleyeceğiz. Yamak iki apranti biniyor. dört yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum pisti çıkacaklar. Tek veriyorum. Yani bir yirmi beş elli dokuz. Ya daha ne denilebilir ki? Hani bakın daha yukarıdaki bir koşuda bahsetmiştim. bir yirmi dokuz derece o grup için iyi demiştim. Bakın görüyorsunuz yaşlar ilerleyince dereceler ortada. bir yirmi beş elli dokuz arkadaşlar. iki numara Last Best. Bu grupta geçilmez. Yani bu atı burada geçmek e, imkansız gibi bir şey ve kilo olarak da ya bu atı geçebilecek olan belki burada zorlarsa bir numara Linardo Can, o da yüksek kiloda koşuyor. Bu şartlar altında bu mesafede iki numara Last Best geçirmez arkadaşlar. Hakim Sovyet Star hattına sahip, iki taraftan da e, Amerika orijinali bir safkan. iki numara Last Best üçüncü koşuda tek. Gelelim dördüncü koşuya, saat üçte Çim pistte bin sekiz yüz metrede on altı handikapta koşulacak bir yarış arkadaşlar. bir numara Baba Cavit'le başlıyorum. Ardından iki numara Taşkent, üç numara Baba, Bahar Bahir şeklinde devam ediyorum. Sonra burada sekiz numara Asil Aslan diyorum arkadaşlar. Daha da başka bir şey demeye gerek yok herhalde diye düşünüyorum. Yani bir, iki, üç, sekiz, dört safkanlı bir oyun. Yani bence yeterlidir. Ee, burada büyük bir sürpriz gelir mi? Ee, yani gelirse bir tane at var aklımda. Sadece onu size bir söyleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz at saklamıyoruz. Hani bir ihtimal e, bir sürpriz yaparsa diye düşündüğüm bir safkan var. Onu sizinle paylaşacağım. beş numara Uçuran Tepe Nizamettin Demir'le. Neden? Bakın çim pist performansı atın görüyorsunuz. İkinci, dördüncü, birinci, üçüncü. Sonra bir ara var. otuz dokuz gün evvel kum pistte geri kalmış. Olabilir. Geri kalmış olabilir ama ama o aranın ardından yarış görüp üstüne bir de otuz dokuz günlük bir arayla gelince bende soru işaretleri oluştu. Üstelik burada bakın idman görüntüsü de yok. Daha yani son idmanına bakmadım. Bir şey demeyeyim ama öncesi var yani atın en, en nihayetinde. Bu at beş numara Uçuran Tepe sürpriz yapabilir. O yüzden aklınızda bulunsun. Kuponları dahil edebilirsiniz. bir, iki, üç, sekiz olur. beş numarada ilave seçeneği. beşinci koşuya geldim. E, saat üç buçukta koşulacak. Şart dört düzeyinde dört yukarı İngilizler iki bin yüz metre çim pist yarışı. Arkadaşlar çok sert bir grup. on iki atın start alacağı bir yer. Gerçekten bu yarış e, bizi bayağı zorlayacak bir koşu. Onu söyleyeyim. Favorim kim?
Vallahi favorim son yarış kum pistte de olsa kazandı e, ve e, sentetikte çimde de iyi gidebilen bir safkan Gökhan Baban bir numara Ercan Çankaya ile favorimdir. İkinci at Keymada Grande üç numara Hışman Çizik'le birlikte tavsiye ediyoruz. E, üçüncü at hanesinde değerlendirdiğimiz isim Ekürlerden Victory Weapon dört numaradır. Ekürisi e, Raymond Reddington'la birlikte start alıyor. İki safkanın da şansı var Ekürlerin. O yüzden dört numara Victory Weapon'da oyuna dahil etmekte fayda görüyorum. Sonra şimdi burada Demir Kurt on bir numarayı yazmamız lazım. Neden? Bakın mesafedeki derecesini görüyorsunuz. iki sıfır sekiz kırk üç. Yani bu şakaya gelmez. Hani at son yarışı kötü geldi. Yazmayalım. Bakın böyle durumlarda yazmak gerekiyor. Yani bu atları yazacağız. Bu atlar kendilerini yazdırıyorlar bir şekilde. Öyle atlar. Onun için on bir numara Demir Kurt'u da kupona ekleyelim arkadaşlar. Kendimizi sağlam alalım. Şimdi geçelim altıncı koşuya saat dörtte şart dört düzeyinde dört yukarı Araplar bin iki yüz kum pist yarışı. Evet. Şimdi burası altıncı koşu. Hedbe, Megastar bu iki at arasında bir mücadele. Tumbul Çiçeği yine orada bir şeyler yapabilir. Peki bizim tercihimiz nedir? Arkadaşlar üç numara Megastar tek. Ahmet Çelik'le birlikte üç numara Megastar, ben de burada tek. Şimdi bir yirmi iki sıfır beş geçmişte elde ettiği bir derecedir tabii ki. Ama zaten burada atların bizim için gerekli olan tek bilgi biliyorsunuz ki yani kısa mesafede gidiyor mu gitmiyor mu meselesi. E bu at gidiyor. yirmi dört gün evvel ikinci olmuş. Bakın yirmi dört gün evvel. Bu niye önemli? Hedbe on iki gün arayla geliyor. Yani daha çok dinlenmiş, iki kilo aşağıda koşacak bir Megastar. Bu önemli bir durum. Tumbul Çiçeği son yarış dördüncü, Megastar ikinci. Haliyle Megastar favori. Ve diyorum ki tek. üç numara arkadaşlar altıncı koşu üç numara tek. Gelelim yedinci koşu Çukurova Gazeteciler Cemiyeti koşusu. Ee, burada ya pek bir söze gerek yok herhalde. Ekürler tek arkadaşlar. Bahubali Madras. Vallahi hangisi hangisine geçer e, bilemiyorum bu koşu için. İkisi de e, birbirinden etkili isimler. Çukurova Gazeteciler Cemiyeti koşusu. Kısa vade dokuz üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı. Zaten ikili oyun, e, burada oynatılmıyor. Yani e, sıralı ikili var. Valla bir arkası üç de olabilir. üç arkası bir de olabilir. Bu biraz Ekür'ün e, performansında nasıl olacak bilemiyorum. Yarış içerisinde taktik de yapabilirler. Ona göre değişebilir. Ama ben çok da taktiğe de gerek kalacağını zannetmiyorum. Zaten hani bir, ya bir numara ya üç numara kazanır. Öbürü de ikinci olur arkadaşlar. Bu yüzden ben de oradan Ekürler tek diyorum. Sıralı ikiliye de hiç burada girmeyin. Ee, yani ya bir arkası üç gelir ya üç arkası bir gelir zaten. Ee, pek de fazla şey denemeye gerek yok burada. Ee, sıralı ikilide çok bir şey vereceğini zannetmiyorum. O yüzden dedim.
sekizinci koşu saat beşte Maiden dört yaşlı Araplar bin üç yüz kum pist yarışı. Bir numara Çetinay. üç yarıştır üçüncü olan bir at. Bir önceki yarış ikinci olan bir at. Çok net bir isim, Ahmet Çelik biniyor. Ercan Çankaya'nın bineceği Ertuğ Bey'i üç numara var. Onu da yazalım. Ondan sonra arkadaşlar burada e, baktığımızda yirmi dört gün evvel ilk startı ikinci olan bir isim. E, sekiz numara Eğerci Kız, bu atı da yazalım. Son yarış kötü olsa da bir önceki yarış ikinci olmuş bir safkan var arkadaşlar. dokuz numara Yürekli Gülü. Bu atı da yazalım diyorum burada. Ve bu şekilde bu e, yarışta nokta oluyoruz. Gelelim dokuzuncu ve sonuncu koşu. Saat beş buçukta şart dört dört yukarı Araplar iki bin yüz çim. Şimdi on iki at var. Tercihimiz nettir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, bir numara Öncü Belgi Mehmet Akyavuz'la Kurtar Ekürüsü Safkan ile başlıyorum. Sonra Özcan Yıldırım'la üç numara Bükeş diyorum. Ardından e, burada arkadaşlar e, yarış gören isimler bence daha avantajlı olur. O yüzden sekiz numara Tatmar Bey ve dokuz numara Eparven'i oyuna dahil ediyorum. Kırmızı başlıklı kız belki bir ihtimal geniş kupon için olabilir ama özellikle lazım değil. bir, iki, sekiz, dokuz yeterli olur. on numarayı da geniş kupon için belki düşünebiliriz. Bu arada yedi numaralı Safkan'ın bizimle bir alakası yoktur. İsminde Karaca geçtiği için söylemiş olayım, bunu da bizimle bir ilgisi yok. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Diğer videolar yayında arkadaşlar. İzmir tahminlerini izleyebilirsiniz. Antalya tahminlerini izleyebilirsiniz. Adana videosunu zaten izlediniz. Kanalımıza abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve katıl üyesi olmayı unutmayalım diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.